Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Fatih Orhan. Bugün sizlerle P K X, P K X, Minecraft'ta bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Bugün sizlerle yeni craft olan Asamicraf oynayacağız. Yani şimdi birazcık düşünebiliriz. İstediğiniz, düşündüğünüz bir tane işim var mı onu bilmiyorum. Şimdi bugün ne yapacağız? Bugün sizlerle aslında Asamicraf'ta bugün normal şey. Amacı ne bu craft'ın hemen anlatacağım. Şuradan daha çıkarayım da yukarı çıkmak istiyorum. Şimdi Asamicraf'ın amacını diyecek olanlar şuradan söyleyeyim. Bu craft'taki amacımız madene inip madende birkaç ne kadar yaşayabileceğimize bakmak. Yani şöyle bir şey. Mesela, mesela biliyorsunuz madene fazla kişi inmez de. Biz madende maden hem toplayıp hem şey yapıp hem de şey yapacağız. Nasıl geçireceğiz ben de bilmiyorum. Maden geç falan bulacağım işte, madenler falan yapacağız. E, ha ben game mode'daydım değil mi? Pardon arkadaşlar, şunu düzelteyim. Ben... Neyse işte arkadaşlar ya. Şunu da şuraya alayım da ya. Mantığımı görün. Arkadaşlar siz de ben şu yaprakları toplayayım da nedenini sormayın. Çakmak istiyorlar da. Neyse arkadaşlar. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Diyeceksiniz abi yiyecek sorunu nasıl çözeceğim? İşte bir iki üç bölüm iki üç bölüm boyunca bu yukarıda kalacağız. Köy falan buldukça yiyecek falan toplayacağız. Toprak falan toplayacağız. Düzgün bir alanı da inşa edip oraya merkez yapacağım. Oradan maden toplayacağız işte arkadaşlar. Yani iki üç bölüm bilemediniz dört bölüm şey olarak gidecek arkadaşlar. Ee, ne desem? Ha böyle yüzeyde eşya toplamak. Peki ya diyeceksin abi çubuklar falan bittiği zaman ne yapacaksınız? Arkadaşlar çubuklar falan bittiği zaman ya da kö köylülerden ticaret işimiz olduğu zaman ben burada ağaçlardan fidan toplayacağım. Oradan da şey yapacağım. Ama madenden hiç çıkmamaya çalışmayacağım diye bir söz vermiyorum size. Öyle bir söz vermeyelim. E, işimiz bitemez. İşimiz yüzeyde bir iş çıkarsa da onu alacağız. Merak etmeyin arkadaşlar. Yani yüzey, yüzeye hiç çıkmayacağız diye bir şey yok. Yüzeye çıkacağız ama tamam, ben bunlardan bir odun yapayım. Ben bunlardan bir tahta yapayım. Hızlıca hepsinden bir tahta. Daha sonra hızlıca kadar bir tane karma sonra. Subscribe gelecek arkadaşlar. Siz merak etmeyin. Çok güzel bir mod paketi toplamaya çalışıyorum. Ondan da Subscribe'ı bilmeyenler de videolarını izlesinler abi. Çubuk yaparım. Çubuk. Her şeyi kapatayım da. Balta yaparım. Tamamdır. Kır.
Ee, koyun var. Hemen koyunu öldürmek istiyorum. Kılıç yaparım da koyunu öldüreceğim. Bir tane kazma yapacağım da. Madene girerken de kazma yapalım arkadaşlar. Şimdi o maden sefer toplarım. Taşı madene girdikten sonra toplayacağım. Gelen buraya koyun. Ama ben dayanamam ya. Ha, demirler de var. Neyse burayı unutmayalım. Burayı unutmayalım arkadaşlar. Maden falan girişi falan buradan yapar mıyız? Hiçbir fikrim yok. Köylü bulursak arkadaşlar şunu yapmayı düş- düşünüyordum da düştüm lan. Ee, Saru. Heh. Şöyle koyalım eşyalarımızı. Çubukları falan. Şöyle koy. Tamamdır. Nerede koyayım lan? Ha, koyayım buradaymış. Yani. Şöyle kıralım odunlarımızı. Beyaz odun da kırarım. Arkadaşlar amacımız fazla şey yapmak değil arkadaşlar. Yani ne desem. Ya yeterince dışarı çıkmamak yani. Madende geçirmek yani. Madende de maden yapmayacağım herhalde. V S'ler falan da atacağım. Çünkü biliyorsunuz maden karanlık bir yer. Kömür vesaire de toplayacağız. Ana. Doğru, kömür de falan da toplayacağız. Sonra bunları da toplayalım. Bunlar ne işe yarıyor hala anlamamış değilim. Kırarım. Girmeden de toprak toplarız arkadaşlar. Biter. Şimdi bu çıktı arkadaşlar. Kuru yapraklar. Ben kesin kuru yaprakları da toplarım. Eskiden çubuk toplardım Minecraft'ı yeni başladıklarında. Çubuk toplayıp çubuktan şey yapardım. Karşıya doğru geçmek istiyorum da azıcık daha odun toplayarım. Ondan sonra maden yine güzel madenler ararım. Acaba şöyle mi kırıyorduk ki? He tamam. E bütün hepsini topluyormuş. Tamam ya. Ha, yıkık portal. Hemen oraya doğru gidelim. Dın dı dın dı dın dı dın dın dı dın dı dın dı dın dın dı dın dın dı dın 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 dı dın dı dın dı dın dın dı dın dı dın. Güzel çiçekler varmış. Onları da toplayalım. <laughs> Her şeyi toplama merasimindeyim ya. Şunu açalım. Aha, eldiven çıktı. Saat çıktı. Çakır taşı çıktı. Demir parçası çıktı. Balta çıktı. Şunu al. Göğüslü al. Bu ne? Bağlama laneti falan yok değil mi? Bakayım. Hemen bakalım arkadaşlar. Bağlama laneti. Altın. Bağlama laneti yoksa şunun yerine tak. Tamamdır. Baltayı ver, kırarız. Bunu nereye takıyorduk biz?
Durun arkadaşlar, ben bunu çözeceğim. Ha, göğsümüze mi takıyoruz? Ee, bunun özel şeyi yok muydu ya? Bu ne işe yarıyormuş? Kırıcısı hemen boşverin arkadaşlar. Neyse biz devam edelim. Ee, şu anda yağmaladım ben değil mi? Evet tamam, yağmalamışım. Her zaman işte kullanırız. Şurada bir yer vardı neyse boşverin. Bunun çok güzel bir yere çıktı da. Ev arasam bu kadar güzel bir yer çıkmaz. Benden söylemesi arkadaşlar. Allah, şunu koy. Koy. Şuradan ağaç al. Altın kazma çabuk kırılıyor diyorlardı değil mi? İşte. bir, iki, üç. Git. Şurada koyun var. Hemen gidelim. Koyunları öldürüyorum ki ne şey yaparım arkadaşlar. Yün yatak yaparım. Ya bu kadar arasam yatak, yün falan. Yok arkadaşlar. Gidelim. Ya arkadaş. Köy mü arasam yoksa şey mi arasam diye düşünüyorum da. Bence direkt maden ararım. Köy ne yaparım arkadaşlar, size soruyorum. Köy mü yaparım yoksa direkt şey mi yaparım? Yine diyeceksiniz abi maden maden dur diyeceksiniz de üç bölüm ya da iki bölüm sonra maden aramaya çıkarız arkadaşlar. Siz hiç merak etmeyin. Şaplakla toplayalım, ne olur ne olmaz. İyi yakıt olarak kullanılıyormuş. Aa, kurt öldürmüş bunu. Dur et vereyim de bizim olsun. Karnım acıkmış lan. Sesi de değişik geldi ha. Kemik de mi evcilleşiyor ya? Tüh. Tüh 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 gece oluyor. Tüh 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 gece oluyor. Tüh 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 gece oluyor. Gece oluyor. Gece oluyor. Uyu şimdi şurada yatarım. Henüz sabah mı? Vıf vıf. Lan yatsana. Gürültülü havada. Dur ben şunu halledeyim. Sonunda. Sivit Turk'ten gelme. İngilizce neden de oynuyor. Şimdi ne yapsam? Tamam buldum arkadaşlar. Şuraya doğru gidemeyelim. Şöyle gidelim. Kaldım burada iki dakikada ya.
Çok iyi kalpliyimdir. Şimdi şöyle gidelim. Hop. Hayır, bir dümdüz gidelim arkadaşlar. Önümüze çıkan köy vesaire görürsek orada bir konaklayacağım. Daha sonra madene falan arayacağız arkadaşlar. İki bilemediğiniz üç bölüm sonra şey yapacağım. Madene gideceğim arkadaşlar. Madende kalacağız. İkinci bölümde köy bulursam köy bulursam da köy şey yaparım. Yani ben bu modu arıyordum arkadaşlar çok sabahtan beri. Ee, arkadaşlar beş dakika bekleyin beni. Arkadaşlar <laughs> koyun, domuzu koyun zannettim bir anda. Ne oldu lan? Domuz da değişmiş bu arada. Oink. Pembe domuz yok mu ya? Pembe pembe. Pembe olsaymış keşke ya. Hiç domuzların rengi pembe mi Allah aşkına? Minecraft bize çok şey katıyor. <laughs> Ee, ne dedim? Ha, köy arıyordum en son. Gidelim bari köy aramaya. Ben de şey diyesim geldi arkadaşlar. Madene ben gireyim arkadaşlar diyesim geldi bir anda. Diyişim. Neyse kazma yapayım. Hmm, nereye yapsam, açık alana bir yere koysam. Azıcık da ilerleyelim arkadaşlar. Ben ilerleyip geliyorum. Çok güzel bir yer buldum arkadaşlar. Çok beğendim. Burası keşke kalsaymış. Bu da benim envanterim iki dakikada doldu ya. Rahat gitsin. Şimdi taş kazmam lazım. O yüzden kazma yapıp şuradaki taşları kazarım. Beşçin buldum arkadaşlar. Yağmacı kulesi. Yağmacı kulesi miydi beşçin orası? Dur şurada yatağımı alayım da. Ee, beşçin varsa yakınlarda köyde falan vardır. Öyle bir şey var mı bilmiyorum arkadaşlar. Yakınlarda köy falan vardır diye. Anam köyde var. Beşçin köy, köyü Beşçin ele geç. Beşçinler köye ele geçirmiş. Ee, köye şu arkadan girmeye çalışacağım. İlk defa değişik bir yer buldum arkadaşlar. Köyde bulduğumuza göre o zaman ben videoyu durdurayım arkadaşlar. Bakayım sürede fazla gitmemiş zaten. Neyse ben videoyu durdurayım. Şöyle bir geçeceğim köye. Yamacı oradan acımasızca öldürürüz, merak etmeyin.
Hele hele oradan şey yaparız, dur. Aa, demirciler de var. Çok güzel. Şimdi alalım şimdi köyü köy köy. Ya tamam, şuraya koyayım iki dakikanın arkadaşlar. Daha sonra maden arayacağım. Ve yani yeniden doğma yerim orası oldu, tamamdır. Şimdi beşçilerin olduğu yere doğru gidelim çünkü öleceğim. Aha, maden de mağara da var. İyi oldu. Ben burayı yıkarım. Yakarım. Gel lan hadi. Hop. Ben buradayım. Aa. Ay. Wait. Git lan. Seni öldürmeden video bitmeyecek. Tamam oldu. Sakın. Sen gelme. Sen gelme, tamam mı? Tamam, anlattığımıza göre ben videoyu durdurdum. Neyse arkadaşlar, benden de buraya kadar olsun. Eğer bu tarz videonun devamını gelmesini istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Kalın. Bay bay. O güzel şeyler çıktı.